Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Lille, son dönemdeki performansıyla dikkatleri çekiyor ve avantajlı durumda görünüyor. Öte yandan, Sturm Graz'ın savunma hattındaki problemler göz önünde bulundurulduğunda, bu maçta gol bulmaları zor görünüyor. Lille'nin ev sahibi avantajı da bu durumu daha da belirginleştiriyor. Sturm Graz ise kendi evlerinden uzakta, güçlü bir Lille karşısında işlerinin kolay olmayacağına dair bir izlenim bırakıyor. Her iki takımın da form durumlarına, avantajları ve eksikliklerine bakıldığında, bu maç tahmin yapmak için yeterli verilere sahip. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.